BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün Salı, saat 17.14. Akşamüstü BlockTube.TV'de piyasaların nabzını tutuyoruz. Şu anda küresel ekonomi tarafında gözler Amerika Merkez Bankası cephesinde ve Fed'in Ocak ayındaki faiz kararına çevrilmiş durumda. Bitcoin sistemindeki habere göre Fed sözcüsü lakaplı gazeteci bu toplantıda sürpriz beklemediğini net biçimde söylüyor. Faizlerde bir değişiklikten çok verilecek mesajların ve tonun belirleyici olacağı vurgulanıyor. Yani kararın kendisinden ziyade Fed'in enflasyon ve büyüme dengesine nasıl baktığı piyasalar için asıl sinyal olacak. Bu yorum önemli çünkü kripto ve hisse senedi tarafında yatırımcılar artık tek bir hamleden çok yol haritasını okumaya çalışıyor. Fed temkinli kalmaya devam ederse risk iştahı korunabilir. Aceleci bir sertleşme ise dalgalanmayı arttırabilir. Kısacası satır araları manşetten daha değerli. Peki sence Fed bu kez piyasayı rahatlatan bir dil mi kullanacak? Yoksa temkin dozunu biraz daha mı artıracak? Düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. BlockTube.TV'de müzikle akış devam ediyor.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Only on.